Yarenle burada duvar var.
Arkadaşlar Poyraz'ın biraz götü kalktı. Kız elf gördüm.
Ne istiyor?
Buz buz. Paten. Ben onu kurtaralım. Bu
O istiyor ver. Ben şunu öldürmek zorundayım.
kalksın arkadaşlar. Bu kaldırdık.
Burada elf var.
Sen onu kurtar, ben bunu kurtarıyorum. Bana hediye paketi bıraktı bile, ben açıyorum. Poyraz al, sana da bundan buldum.
Evet.
Gel buraya.
Özel top mu?
Yok. Blow Pip.
Ya.
Al bakayım bu.
Yok onu istemiyorum.
Tam Poyraz istemiyormuş arkadaşlar. Şimdi Poyraz açsın orayı.
Zümrüt.
Ne çıktı?
Zümrüt.
Ya Poyraz'da da başka bir bok çıkmıyor arkadaşlar.
Benim hayatım zümrüt artık. Neyse alayım yani.
Evet, onu şeye atarız. Şimdi Poyraz'ın açtığı hediyeyi hemen ben de açayım.
Bir az dünyaya gireyim.
Bana da ne? Zırh süsleme kiti al.
Kılıç gibi.
Oo.
Ben belki daha iyi olsun seninkinden.
Poyraz şimdi beni öyle bir koruyacak ki. Onu da verdim ya. Havalara girdi.
Neyse bir kurtarayım.
Poyraz buradaymış. Poyraz üstten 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 bak bak ışınlandılar, gördün mü? Işınlandılar. Poyraz ayna peşine ayı taktım. Poyraz bana takıldı.
Yine ayı taktım amına.
Poyraz ben ölüyorum.
Ölmeye dalma dalma.
Sikiyor beni burada, sikiyor sikiyor.
Peki bir kafanı sikeyim ben. Video açık mıydı? Ayağa tabağı.
Arkadaşlar ya biz öldük. Keşke son çocuğu kurtarmaya gitmeseydik.
Yine de niye diyorsun? Niye dalıyorsun kızı? Niye dalıyorsun ayıya?
Arkadaşlar maalesef ki öldük. 92. güne kadar dayanabildik. Kusura bakmayın, 99. güne kadar gidemedik. Yani kusura bakmayın. Şimdi elmaslarımızı alalım. Bu kadar. Bir tane orada altta varmış. Bir sürü elmasımız oldu arkadaşlar. Yani özür dileriz sizden de. Öldük yani. Başka yapacak bir şey yok. Neyse video buraya kadardı. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.